Merhaba, merhaba. Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Tatlı mı tatlı, tatlış bir oyunla birlikteyim. When the Past Was Around demosu. Demosu da Türkçe, full oyunu da Türkçe. Ancak bu oyun, bu tarz oyunları çok sevdiğimden dolayı. Bu arada da zaten bilenler bilir. Genelde de bir bakışta dört köşe yaptığım video oyunlarıyla ilgili videolarda da demo oyunları severim. Hani hiç alakam olmayan, hiç bilmediğim direkt oyunların demosunu oynayarak keşfetmeye çalışıyorum. Bu oyunla ilgili buna benzer oyunlar oynadım. Ancak şöyle söyleyeyim ben size. Daha girişte şu ses tonu beni benden aldı. Nan nan nan. Ümit Besen gibi. Nikah masasına derken, evet, şimdi hakkında bir bakalım hakkında. Prodüksiyon oyunu bilmem ne geçmiş. Okey, çok iyi. Sadece şöyle bir muhabbet var. Bir kızın aşkıyla alakalı bir mevzu var diye biliyorum bunda. Hemen başlayalım. Yeni oyun diyelim. Hadi bakalım. Bir bakışta dört kişiye hoş geldin. Haydi bakalım. Kanalıma abone olmadıysan abone olmayı, olduysan da bildirimleri açmayı unutma diyorum. Tam gaz devam. Evet. Tatlı mı tatlı bir oyun. Türkçe olması da ekstra güzel bir şey. Şimdi bu ne? Oradan ipucu alıyorsun galiba bundan. Seslerin güzelliğine bakar mısın? Bunu açacağız galiba. Evet, açtık. Evet, karakterimizin aşkı kemancı galiba. Keman mı tutuyor, bir şey tutuyor. Kapıyı açıyoruz. Haydi bakalım. Böyle bulmaca. Ha, bu şekilde yönlendirmemiz var. Tamam. Şu ayakkabılar, anne şunları bir toplayalım ortalığı ve bu ne? Aldık. Kutuların içinde bir şey var mı? Yok. Bunda da yok. Bir düzeltelim ama ortalığı. Aslan yattığı yerden belli olur. Ah. <laughs> Her zamanki gibi tahmin etmeliydik. Bunda da bir şey yok. Bunu açmak için soru işareti. Şu kısma bir bakalım. Ha, göz. Bir bakalım. Ha, anahtarlarımız burada.
Bu demek ki baykuş olan ilki. Evet bu. Ah, falçata geldi. Bir de bunu alalım. Ya çok tatlı mı tatlı oyun ya. Bu tarz oyunları seviyorum. Vay. Tamam, bununla ilgili herhangi bir şey yapamıyoruz. Tamam. Şunu aldığımıza göre şunu açabiliriz değil mi? Evet. Müzikleri de güzel şimdiye kadar. Yani dinlendirici bir havaya sahip. Oynamak isteyen arkadaşlar full versiyonunu oynasın. Oyun Türkçe. Bu tarz oyunları zaten benim gibi seven insanlar kesinlikle tartışılmaz hemen oynar. Evet. İkinci kapı bizi bekliyor. Bir baykuşa aşık oldum. Baykuşa aşık oldum. Bu. Şimdi burada neler var? Bir kare mesela. Bunlar al 2 kalp, 7 işte üçgen, yıldız 5, 3 bu. Bununla ilgili bir şey var mı? Yok. Bununla ilgili bir şey yok. Bir dakika. Ha, bu geldi. Şunu al. Bu geldi. Sonra şuraya bakalım. Ha, şu parçaları bulacağız. Tamam. Bunlarla ilgili bir şey var mı? Aa, dök aşağı. Evet. Ne var burada? Aa, 143 4 46 41. 143 46 41. Bunu zaten burada açığa çıkarttık. Bir şey olursa buluruz. Bakalım. Şuraya anahtar lazım. Tamam. Ne kadar güzel bakıyor değil mi? Baykuşuna. Evet. En sevdiğimiz mevzuya denk geldik. Tatan tan tan nan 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 nan. Ah, anahtar buldum. Bunu da al. Şurada. Aa, bunu buldum. Bunu da buldum. Bunları açıyoruz. Aa, baykuş. Bunu da buldum. Burada bir şey yok. Bunlarda bir şey var mı? Yok.
Al işte bak. O notalara denk geldi. Neydi? 143 46 41. 143 46 41. Yani 143 kare yıldız beyzbol diyeyim. Beyzbol topuna benziyor. Kare yıldız beyzbol 143 yıldız 46 41. <coughs> O zaman şöyle oluyor. Kare yıldız beyzbol. Ondan sonrası yıldız yuvarlak ve yıldız kare. Bir daha yapalım bakalım. Hiç aklımda tutamam ha. Şimdi neydi ya? Bir dakika. Kare yıldız buydu. Yıldız yuvarlak yıldız bu muydu ya? Aa. Vay, resmen şu an gittim. Bir dakika. 143. Tamam, 143 143 143 41 46. O zaman şöyle. Aa, bir dakika, bir dakika. 143 46 41. 143 kare yıldız o 46 41. Tamam. 143 100. Abi bir dakika ya. Yıldız ya. Kare yıldız beyzbol yıldız yuvarlak yıldız kare. Kare yıldız beyzbol. Bak şimdi. Kare yıldız beyzbol. Ondan sonra yıldız yuvarlak yıldız kare. İşte bu. Kusura bakmayın geçici rahatsızlıktan dolayı. Evet, şimdi şu işlemimizi halledelim. Şeyi halledelim ilk önce. Şu anahtarı şöyle bir dakika, şunu aldık. Şunu, evet çok iyi. Şu da şuraya gelecek galiba.
Geldi. Şu da şöyle. Evet. Seviyorum ya ben bu tarz oyunları. Umarım siz de seviyordursunuz. Evet. Tatlı mı tatlı bir oyunla birlikteyiz. Tamam. Şöyle. Pardon. Şu. Pardon. Şu. Bunu da bulduk. Yes. Tamam. Bu bölümde geçtik. Çok güzel. Tatlı mı tatlı? Sana olan aşkımı açıklamama gerek yok. Sana olan aşkım notalarda gizli. Bunu bilmelisin baykuş. Evet. Tatlı mı tatlı? Tatlı bir oyun. Hadi bakalım. Aa, kahve zamanı. Bir dakika. Ha, bunu taktık. Bunlarda bir şey var mı? Şu en baştan bir başlayalım. Bunlarla ilgili bir muhabbetimiz var mı? Yok. Şununla ilgili bir şey yok. Bir dakika. Ha, bunu açma kapama var. Kesin burada bir muhabbet var. Şu ha, musluk başı lazım buraya. Geç. Şunda bir dakika. Ha, bir dakika. Şunu durdur. Şuradan durduracaksın Güven. 2 saat uğraşıyorsun. Şunu geri tak. Çalıştıralım şunu ya. Havasız kalmasın içerisi. Tamam, bunlarda bir şey yok. Bir dakika, şunlarda. Aa, bir ekmek dilimi geldi. Bunlarda bir şey yok. Şuraya bakıyorum. Burada bir soru işareti. Bu kalsın. Şurada ne var? Aa, anı defteri ya da günlük mü? Buraya bir anahtar lazım. Geç. Ha, şu olabilir. Şöyle. Tamam. Sonrasında bir dakika. Aa, bunlar yere düşüyor. Kusura bakmayın. Bunlarda bir şey var mı? Bunlarda bir şey yok. Ortalığı dağıttım ama olsun. I am sorry. Aa, bu. Dursun bir dakika bu.
Musluk başını buldum. <coughs> Yayına başlamadan önce bir bardak su içsem daha iyi olurmuş. Sesim acayip derecede kötü. Evet. Musluk başını bulduğumuza göre şöyle. Sonrasında bir de suyu açıp şunu mu temizleyeceğiz? Evet. Sonrasında bir dakika. Sanırsam şurada bir muhabbet var. Evet. 1915. 1915, 1915. Şu ekmeği buraya mı alacağız be? Aa, evet, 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 süper. Wow. Bunu aldın. Sanırsam bu ekmek kırıntılarını kuşlara veriyoruz. Ah, içeriden, kuştan daha doğrusu bir mektup geldi. Evet, saate gerekli olan bir şeyi bulduk. 19.15'ti değil mi? Sanırım orada da saati ayarlayacağız. Evet. Seviyorum abi bu tarz oyunları ya. Şu bir dakika. 19.15. 6, 7. Yes! Yes! Evet. Ha ha ha, bulduk. 19.15. Evet, şunu buldum. Bunu bulduğuma göre bu ne işe yarayacak? Bir dakika. Vay, en sonda şu varmış. Tabii ki de buna yarayacak. Anahtarı buldum. Bu anahtar da biricik günlüğüme ait. Gel bakalım. Harbiden seviyorum bu tarz oyunları ya. Bu bölümü de tamamladık. Haydi bakalım. Biricik baykuşum. Gerçekten ya, yani tam bir huzurluk bir oyun ya. Dinlendirici bir oyun. Yeni bir kapı açılacak sanırsam. Evet. Güzel. Hadi bakalım.
Demo bu kadar olabilir. Hah, hala devam ediyor. Çok iyi. Şu an sevgili baykuş bana içinden gelenleri aktarıyor. Notalar bütün duyguları yansıtıyor. Kızımız da gözlerini açıp karşısındaki aşkına anlamsızca bakıyor. Ne yapıyoruz şimdi biz burada? Ben onu anlamadım. Ha, şunlara basıyorum. İşte bu. Sırf senin için güzel kız. Çalıyorum. Rastgele basıyorum. Müzikle pek aram yok ama en azından şu yakışıklı yüze bakarsın diyelim. Bu kadar mıydı? Bitti mi? Aa, çalıyoruz hala. Demolar, demolar. Güzel oyunmuş bu ya. Evet. Bir sessizlik çöktü ha. Hüzünlü bir oyun galiba bu. Kalk ayağa. Vazgeçme. Hadi bakalım. Sanırsam demo bu kadardı ya. Fazla uzatmazlar. 17 dakika oldu. <clears throat> Evet. Bence çok güzel bir demo olmuş. Full versiyonunu cidden oynarım ben bunu ya. Full versiyonunu. Tam böyle 2 saat ya da 3 saatlik bir oyundur. Fazla değildir. En fazla 1,5 ya da 2 saatlik full versiyonu olabilir. Ama tatlı mı tatlı bir oyun. Evet. Biricik baykuşum. Okey. Sonuna denk geldik. Denk geldik değil, bitti.
Evet, bizi buradan takip edebilirsiniz demişler. Oradan, buradan, şuradan. Gabi Noctis'ten bir bakışta dört köşe olduk mu? Bence olduk. Bir bakışta dört köşe olduk arkadaşlar. Evet, nikah masasına çağırdın işte. Evet, bir bakışta dört köşe videomuzun bir kez daha sonuna geldik. Gabinoctis'ten herkese hoşça kalın diyorum. Dikkat edin kendinize diyorum. Haydi bakalım, gelecek videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.